Hades, yeraltı dünyasının efendisi. Ölülerin ruhlarına hükmeder. Görünmezlik miğferiyle sessiz ama güçlüdür. Onun krallığında adalet, sessizlikle sağlanır. Poseidon, denizlerin ve depremlerin tanrısı. Üç dişli mızrağını vurduğunda okyanuslar köpürür, yeryüzü sarsılır. Denizciler ona dua etmeden denize açılmazdı. Hera, tanrıların kraliçesi, evlilik ve aile tanrıçası. Zeus'un eşi ama aynı zamanda en büyük rakibi. Gururu ve öfkesiyle tanrılar kadar korkulan bir figür. Demeter, bereketin ve hasadın tanrıçası. Onun gözyaşlarıyla yağmur yağar, gülüşüyle toprak can bulur. Mevsimlerin döngüsü onun kalp acısından doğmuştur. Hestia, evin, ocağın ve huzurun koruyucusu. En sakin, en bilge tanrıçadır. Tanrılar bile onun ateşiyle ısınır. Barış onun adıyla anılır. Zeus, göklerin hükümdarı, şimşeğin efendisi. Kronos'u devirip tanrılara özgürlüğü getirdi. Adaletiyle yeri, gücüyle göğü sarsar. Olympos'un tahtında sonsuza dek hükmeder. Ve böylece Titanların devrinden sonra Olympos tanrılarının dönemi başlar.